Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada güzel oyuncumuzu açacağız.
Ee, bugün sizlerle birlikte e, Elvin'in LOL topunu sonunda açacağız.
Çok güzel sağlayalım, sağlayalım bakalım.
Ee, arkadaşlar şunu yapmak istiyorum, yani sonunda artık demek istiyorum.
Evet. Bayağı bir sağlayın arkadaşlar.
Ee, e, arkadaşlar e, benim LOL topumu e, açtığımız videoyu da e, seyretmeyi unutmayın. E, çok eğlendik. E, arkadaşlar biz bugün e, yeni e, oyuncaklar aldık e, sizin için.
Bakın arkadaşlar.
E, e, oyuncaklar açacağız.
Kek set. Kek set arkadaşlar.
Kek seti, pasta seti. Bu da e, yeni bir e, Barbie.
Böyle Barbie'miz var bakın. Burada.
Elvin'de bundan var, bende de bundan var. Hadi başlayalım.
Evet, hemen başlayalım. Sen şöyle istersen sen de sanki ilk defa açılmış gibi kendi topundakileri çıkaracak ben açarken arkadaşlar.
E,
Ben hemen cırtlatayım istersen.
e, e, arkadaşlar tekrardan tanıtalım.
Miss Barbie, Miss Punk var.
Kolyelerimiz. E, e, arkadaşlar, e, arkadaşlar bu arada ben bunu e, e, biz bunu buraya taktık.
Miss Punk. Sen de göster. Sonra ben de e, açınca tekrar tekrar gösteririz, olur mu? Olur mu?
Biz bunu, evet tamam e, olur. E, biz bunu buraya taktık. Bir tane bundan vardım. Bunun adı neydi?
E, Rozet.
Hayır hayır. Üstündekini diyorum. Logo'nun yanında.
Diva.
Ha. Ay, pardon arkadaşlar.
Hı?
E, e, Diva arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<coughs> E, bu da isim kartıymış arkadaşlar. E, bu sticker'mış. E, biz sonradan anladık video bittikten sonra. E, bu poşet. Bunlar da e, bizim meşhur oyun kartlarımız.
Evet, baba oynadığımız. Güzel söyledim.
E, bugün de oynadık arkadaşlar. E, video dışında. E, o zaman başlayabiliriz.
Evet, hemen açalım arkadaşlar. Bakın şu önce size kutumu tanıtayım. Açmadan önce tabii ki tanıtayım. Ee, üzerine şöyle Miss Punk yazıyor. Bu zaten Miss Punk gördüğünüz gibi. Ee, L O L Surprise, yani LOL Surprise yazıyor burada.
Evet.
Ee, çok tatlı. Burada hediye topu yazıyor.
Hı hı.
Şöyle yan geçtiğimizde de burada bir biber şeklinde bir barkodu var. Buraya geçtiğimizde zaten buradan açmayı gösteren bir güzel bir kart ve fermuarımız var. O zaman hadi başlayalım. Tekrar Miss Punk'ı gösteriyorum. Şöyle arkadaşlar. Evet, hemen geçelim. Şuradan arkadaşlar çok heyecanlıyım. Cırtlatmak için. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bu sesi duymak için. Sen de hazırsan söyle. Ben cırtlatacağım.
Hazırım.
Ha, cırtlatıyorum. Bir dakika arkadaşlar nasıl?
Yırt, yırt, yırt.
Şöyle. Heh.
Ee, arkadaşlar istediğim şey yapacağım.
Dur bekle, sus bakayım. Sus bir. Arkadaşlar birazcık cırtlattık ama olsun.
Wow.
Ben şimdi burayı açıyorum komple. Burayı açacağım arkadaşlar. Çok heyecanlandım.
Ee, arkadaşlar, e, arkadaşlar bu arada bunu aldıktan sonra galiba e, bizi buraya yönlendi.
Sonuçlar gerçekten böyle. Arkadaşlar. Olsun.
Ah!
Birazcık olsa cırtlatabildim arkadaşlar.
E, çünkü üstünde Miss Punk yazıyor yine. E, ve ve e, Miss Punk'ı da koymuşlar.
Bakın.
E, pardon koymamışlar.
Aa, olmadı. Neyse. Evet bakın.
E,
Bir. Arkadaşlar bakın burada bak gördün mü?
e, arkadaşlar biliyorsunuz ki bunları e, biz yapmıştık.
Burada bir fermuar yer var. Açıyorum. Çok hızlı açacağım arkadaşlar.
E, yaptık.
Hiç sıkılmayın.
E, arkadaşlar bunu yapacağım.
Arkadaşlar çok tatlı duruyor.
Ha, şeyin üstüne yapıştırayım mı bunu?
Hayır. Yapıştırma sakın. Bakın arkadaşlar bunu göstereyim. E, dünkü videomda da göstermiştim. Şöyle. Çok güzel. Saklanabilir bir kek ama saklamayın. Ya, saklama saklama diyecektim. Evet, saklama saklama olur. Yani arkadaşlar açılacak yer bulamadım. Burası mı? Yo değil. Aa arkadaşlar açılacak yer bulamıyorum resmen.
Ha burası tamam. Doğruydu.
Wow arkadaşlar tam yerine yapıştırdım.
İşte bu pearl denen bir şey arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar tam yerine yapıştırdım.
Pearl deniyor ya, onun gibi.
Arkadaşlar bu bunun çocuğuymuş da.
Şarkı attım bak. Şimdi hemen dinleyelim tamam mı birlikte? Sen dinle.
Tamam.
Hazırsan söyle. Bana bak ama.
Ee, hazırım.
Buraya bak.
Wow.
Birazcık da olsa cırtlıyor.
Ah yerim.
Ama olsun yine cırtladı bakın. Az önce aynı şey yaptım.
Ee, ama biz hepsi ciltli sandık. Niye böyle yaptın ki?
<laughs> Olsun.
Ya arkadaşlar ya yine tam yerine yapıştıramadım. Yine yine ve yine. Ee, bu şeyin şeyi e, bu şey yüzünden bir tane daha e, ne oluyor?
Bakalım iki tane daha kalmış senin. Evet arkadaşlar çıktı.
Ne oluyor?
Böyle hep koptu şöyle. Her şey koptu.
Heh, neyse bir şey olmaz.
Evet, bakın ben cırtlattım. Çok zevk verici bir şey bu arada arkadaşlar. Burayı göstereyim yine. Ama göstermeye gerek yok. Siz desenlerini görün. Bakın burada aloe vera spell yani LOL spell yazıyor. Bakın şu arkası görünüyor. Böyle hemen geçelim.
Arkadaşlar çok komik değil mi? Tipi. Tipi çok komik.
Arkadaşlar çok güzel. Şöyle ittiriyorum her şeyimi. Şuraya koymayayım.
Ar Elvin, Elvin.
Arkadaşlar heyecanlı mısınız? Bakın tekrar sağlayacağım. Evet şimdi sen çıkarmaya başlayacaksın tamam mı? Hazır mısın? Gördüğünüz gibi çok güzel. Evet başlıyorum.
Ee, arkadaşlar hepsini yapıştırayım mı sizce?
Açtım. Wow! Arkadaşlar içi yok çok ay yok demişim çok güzel. Dur dur dur. Ay bekle. Ben başlıyorum. Sen de göster. Ben şöyle divalı bir rozeti var. Ay sen divalı çok güzel. Bakın divalı ikimizin de rozeti var.
Aynı.
Şöyle hemen kenara arkadaşlar şöyle hemen kenara bırakıyorum.
Ee, aynı anda takarız arkadaşlar o zaman.
Şuraya siz görebiliyorsunuz belki.
Ee, arkadaşlar e, arkadaşlar o zaman ikimiz de takarız.
Şöyle bak. Aa arkadaşlar benim çok güzel bakın. Şöyle süper bildiğimiz yok değil.
Wow, benimkisi bunlar.
Bakın benimki böyle arkadaşlar. Birincisi.
Wow, demek ki kartlarında da e, bunlar olacak.
Benimki de bir tane bir olabilir. Bakın. Bakın benimki böyle bir şey. Yani aynısı arkadaşlar da neyse. Böyle koyuyorum.
Wow, demek ki kartlarında bunlar ne olacak?
Şimdi bakalım bu neyle acaba? Merak ediyor musun?
Aç.
Wow! Bu da neydi? Bu neydi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar bu da böyle.
Arkadaşlarım.
Buraya bırakıyorum yine.
Arkadaşlarım.
Ne başka bir şey diyorum.
Arkadaşlarım size bir şey göstermek istiyorum.
Paşa en son bakıyorum.
Koşun koşun buraya bakın.
Benden iki tane daha, iki tane bir şey çıktı.
Ee, e, arkadaşlar bakar mısınız?
Ha arkadaşlar.
Aynı şey. Koşun koşun dedim.
Ayağımın dövme, dövme çıktı bana.
Ee, arkadaşlar şu anda koşun koşun dedim çünkü şuna bakın.
Çok mutluyum.
Ee, dedim mi dedim.
Bakın böyle şeyler. Çok tatlı oyun kartları bunlar aynıları arkadaşlar.
Dedim mi dedim.
Bir daha bunu şimdi açmıyorum. Buna geçeceğim. Bunu açsana. Evet arkadaşlar şimdi bunu açacağız.
Ee, evet arkadaşlar.
Evet sen de aç bakalım. Aynı anda açalım hadi. Evet arkadaşlar.
Ee, ama benim zaten açtık biz gösterdik.
Hayır aynı anda açalım. Göstermiş olalım hadi.
üç, iki, bir. Ha, açamadım.
A- arkadaşlar bir dakika açamadım. Tamam açtım evet. Hazır mısın? Bakıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Kimin daha güzel bakalım. Benim masmavi arkadaşlar.
Ya mavi, bu haksızlık.
Ve en tatlısından var bende. Senin sevdiğin renk böyle mavi var arkadaşlar.
Ya.
Söylemiş olayım. Sen bana da en sevdiği rengi.
Ee, arkadaşlar ben söylemiş miydim? Söylemiştim bu diye. Ve bu doğru çıktı.
Nasıl, beğendin mi? Evet arkadaşlar bakın.
Ee, arkadaşlar şöyle.
Hangi daha güzel sence?
Tersini bir çevir ama tersini de görelim.
Hangisi daha güzel kanka?
Seninki daha güzel.
Neyse.
Doğruya doğru arkadaşlar.
Heh. Evet bakın bunu buraya koyuyorum. Bakın üstüne koyacağım ben arkadaşlar. Bir dakika. Öncelikle ben sizin için ayarlıyorum. Şu bir dakika. Arka, altına geri bir dakika. Heh, tamam. Şunu üstüne koyuyorum. Şöyle kenara. Hepsini koyacağım tüm e, benim şeylerimi. Sen koy tüm işte e, arma, yani arma dediğim yani şöyle oyuncaklarım her şeyi. Şöyle koyuyorum ben de. Bu çok tatlı. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Şöyle bir küpe üstü.
Aa, aa sana bunlar çıkmadı mı?
Şöyle küpe takabiliyorum. Yo işte benim şu dövmeler güzel olanlar.
Ha.
Bakın şöyle oyunlar, bunları açmıyorum arkadaşlar dağılmasın diye. Şu şuraya koyuyorum.
Ee, ama arkadaşlarımıza göster.
Göstereceğim şimdi ama şimdi açmadım. Bir dakika bakın böyle bir. Bakın arkasını takılabilen. Ben bunu koyuyorum. Üzerine şöyle getireyim. Bir tane bunu arkadaşlar bunu koyuyorum.
Ee, arkadaşlar e, bugün de bunları takmış olalım.
Şöyle kamera koyuyorum. Şimdi bunu açacağım arkadaşlar bakalım. Bakalım. Ne açıyormuş arkadaşlar anlamadım. Arkadanmış tamam.
Ee, tabii ki e, bu yıldızı da dolduracağız.
Hmm.
E, ama <coughs> bu videomuzu e, eğer çok beğenirseniz arkadaşlar e, bunu da yapıştıracağım.
Buradan mı? Buradan mı?
En güzelini en sonda yapıştıracağım.
Evet açtım arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi.
Sizi sabırsızlandıracağım arkadaşlar.
O zaman sonra yapıştırmışsın, yapıştırdın yani.
E, evet. E, ama en güzelini en son. Pardon arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Tatlı.
E, şöyle yapayım.
Şöyle.
Hı.
Böyle çıktı bana. Bakın arkadaşlar ben bu adını bilmiyorum işte.
Wow, çok tatlılar.
E, The Queen çıktı bana galiba.
Bakayım. The Queen.
Bu The Queen oldu. O işte arkadaşlar.
Yazıyor mu? O M G yazıyor tek.
Eğer arkadaşlar. Bunlar çıktı. Bakın bu şekilde çok tatlı. Çok güzel çıktı gerçekten.
Ee, arkadaşlar Elvin de bu kartlardan çıktı.
Evet. Bakın arkadaşlar benim bana çıkan bunlar. Bu arada dövmeleri yapabiliriz daha sonra.
Hmm.
İstersen şöyle.
Kime yapacağım? Sana yaparız. Çok şaka.
Evet.
Ee, arkadaşlar.
Buna ne varmış arkadaşlar? Aa, bunun ne? Bunun şu var sanırım. Bakın anlayabilecek miyim? Bir dakika buram şey mi? Bu karakter değil diye düşünüyorum. Ha, bu bir dakika. Bana bana bunlar çıktı. Aslında şunlar. Nerede? Şunlar çıktı arkadaşlar. Tane dövmemiz böyle. Dövmemiz böyle evet arkadaşlar. Görebilmişsinizdir belki. Evet şu şekilde koyuyorum. Ve Swag var.
Ee, <coughs> arkadaşlar e, size bir şey soracağım.
Çok güzel, bayıldım.
E, hangimizinkisini daha çok beğendiniz? E, bunu söylemesin.
Yorumlara yazın. Bakın.
Evet, yorumlara yazmayın. <coughs> E, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Ben şunu içine koyacağım arkadaşlar, dağılmasın. İşte.
E, e, bu arada arkadaşlar e, şunu da <coughs> söylemeden geçemeyeceğim. <coughs> E, Bazı şeyler e, yani e, bazı <laughs> e, olan videolarımızın <laughs> yorumları kapalı arkadaşlar.
Bakın şöyle çok tatlı. Evet.
E, açık olanları siz yazabilirsiniz yorumlar. Yorumlara. E, açık olan taraftaki yorumlara yazabilirsiniz.
Biz bakarız.
E, evet.
Bu şekilde. Bir tane de var benim. Bir tane şöyle diva, diva, divalı rozetim var. Bir tane şöyle bir isim kağıdım var. Bir tane şöyle bir kolyemizin zincirim desek. Kolyemizin ipi var arkadaşlar. Çok güzel. Evet.
E, arkadaşlar e, o zaman videoyu bitirelim mi artık?
Poşetim de benim böyle. Benim poşetim de bu şekilde. Senin poşetin de böyle.
Aa, bu benim mi?
Evet. Mi? Ben aldım.
Ben kapattım. Bu benim.
Tamam peki. Evet, seninki beyaz, benimki mavi şeklinde. Ee, güzel. Poşetlerimiz var arkadaşlar. Çok güzel.
E, arkadaşlar. Aa, dakika dakika içine koyalım bir.
Aa, evet, içine koyalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, sonra bitecek zaten videomuz.
Hı hı.
Bakalım.
E, videoyu bitirecektim arkadaşlar. E, o aklıma geldi.
Bu da bayağı geniş bu arada. Çok güzel gerçekten bayıldım. Bu eşyalarımı içine koyuyorum.
E, arkadaşlar içine siz başka bir şeylerinizi de koyabilirsiniz.
Her şey koyulabilir arkadaşlar. Yani böyle küçük eşyalarımız falan her şey koyulur. Falan.
E, büyükler de koyulur mu?
Ve sığabilecek büyüklükte gerçekten çok seviyorum. Evet. Yani şu bile sığabilir bakalım.
Ne?
Yani bu bile sığır arkadaşlar.
Ya o benim.
Yani biliyorum ama yani koydum. Benimki bu.
Allah Allah arkadaşlar bir de durduk yer benimkisini alıyor oradan.
Eğer bunu almak istersen de bunu koyabilirim içine.
Ne?
Her şey koyuyorum yani. Bakalım sığacak mı?
Niye her şeyi koyuyorsun?
Şimdi sığacak mı diye her şeyimizi koyalım.
Ah. Ee, arkadaşlar, e, arkadaşlar poşeti koyacaktım.
Evet, çok güzel.
E, katlayıp, e, arkadaşlar poşeti koy.
Oldu benimki. İşte çok tatlı.
Arkadaşlar poşeti koyacaktım katlayıp ama zaten poşetin içine koyuyoruz.
Oldu, sığdı. Şöyle göstereyim. Gayet güzel sığdı arkadaşlar. Hepsini sığdırdım. Yani sığabilir zaten.
Ee,
Büyük gibi poşetimiz de var.
evet.
Ve çok güzel. Böyle.
Ee, evet. Ee, şunu da içine koyacağım ben.
Arkadaşlar.
Ee,
Her şeyimizi toplayabiliyoruz. Yani toplayalım.
e, e, arkadaşlar
Her şeyimiz toplu ve temiz bir görüntüyle.
e, bakın bir sonraki videomuzda da e, bunları açacağız arkadaşlar.
Da veda edelim.
E, ve Elvin oyuncaklarını e, ve Elvin, ay söyleyemedim.
Heyecanla bekliyorsunuzdur.
Ve Elvin'in oyuncaklarını açacağız.
Yani şeylerimiz var.
E, e, arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Her şeyi
E, e, arkadaşlar lütfen videolarımızı e, kapatmadan önce e, e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, lütfen çıkartın. Like atın ve abone olun. Evet, lütfen, lütfen abone olun.
E, lütfen lütfen e, abone olun arkadaşlar. E, videomuzu beğenip kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Başka bir videomuza kadar hoşça kalın. Bay bay.